Hazal doktor olacak ve bebeğini iyileştirmeye çalışacağız. Biberondan süt vereceğiz. Değil mi Hazal?
Çaçaktan süt yiyelim.
Tamam. Gerçekten süt vereceğiz kızım.
Süt nerede? Süt o da kanda.
Evet. Bunu da süt olarak şimdi bebeklere vereceğiz. Doğru mudur Hazal?
Çiçek bunu.
Ama o saç kremi o oraya olmaz ki annem. Nasıl yapalım?
Bunu.
O olmaz şimdi.
Oyo.
Olmaz annem. O saç kremi içinden onu biberonmuş gibi göstereceğiz şimdi. Tamam mı?
Çaçaktan.
Evet, onun şeymiş gibi göstereceğiz şimdi.
Çaçaktan yapalım.
Birazdan.
Açın bunu. Açın bunu.
O olmaz ki ama oraya.
Oyo.
Olmaz olmaz.
Bak döküyorum.
Sence o oraya olur mu?
Küçük küçük. Süt dolduruyorum.
Tamam. Oldu mu?
Her süt oldu.
Sütü hazır. Bebeğimizin sütü hazır. Değil mi Hazal? Evet, bebeğimizin sütü hazır. Şimdi Hazal Mickey Mouse'lu bebeğine verecek.
Olmadı.
Şekersiz olsun. O da küçük ya.
Hı.
Bebeklerinki şeker girmez. Sizin gibi büyüklerinkine şeker girir sadece.
Ama ben büyüküm.
Sen büyüksün ama o da küçük.
He.
Hadi ver.
Durdurmadasın.
Hadi kucağına da al.
Aldım ki.
Hadi al. Ne diyeceksin şimdi? Ağlama bebek, ağlama.
Yok. Adam işte.
Ağlamıyor mu?
Ha.
Aferin sana.
İstemiyor süt.
İstemiyor mu?
Ha.
Ya. Ne oldu? Şimdi bebeğin ne yapacak? Bir şeyini örsen, bir doktor olsana, bebek hastaymış gibi yapalım.
Bebek istemiyor.
Bebek hasta değil mi? Sen doktor olmayacak mısın?
Söyle bir.
Sen hasta mısın bebek?
Ya.
Neyin var?
Bir şey istemiyor.
Aa, bebeğin hiçbir şey yokmuş arkadaşlar. Gördünüz mü?
Şişe.
Evet, söyledi bize. Duydunuz değil mi siz de arkadaşlar? Evet, biz de duyduk. Demek bebeğin hiçbir şeyi yokmuş.
Süt işte.
Karnı mı acıkmış? Ondan mı ağlamış?
Ha.
Tamam. Şimdi Hazal bebeğine süt ver.
Alamadı ki.
Ağlamadı mı? Ben yanlış anladım o zaman. Bebeğine süt mü vereceksin sen şimdi? Biberonu ne kadar güzelmiş bebeğinin. Ama burada da bebek var. Bu da ağlıyor.
Ağlamıyor ki.
İnge, inge. Ama ağlıyor.
Ben
Sesi gelmiyor mu size bu bebeğin?
Yok.
Hoş geldiniz. Merhaba.
Hazal'ın bebeği ağlıyor arkadaşlar ve Hazal bebeğine süt vermiyor. Bebeği çok üzüldü şu anda.
Hayır.
Hadi aferin sana.
Ama bu da yok.
Ona da ver.
O zaman yaşmayayım ki.
Niye? Ama bu günah. Baksana ne kadar güzel.
Ama
Saçları da var.
Bu ama asitim pembe değil ki.
Bu pembe değil ama bu mor.
Yok, pembe.
Bakın Hazal ojelerini de hazırlamış. Ne yapacaksın sen ojeleri?
Bu senin, bu senin, bu benim, bu benim.
Sen niye getirdin ojeleri? Ne yapacaksın?
Süreceğim.
Aa, Hazal oje de sürecekmiş. Merhaba, hoş geldiniz. Buna da mı biraz verdin?
Ha.
Teşekkür ederim verdiğin için.
Ayağıma koy.
Nasıl koyayım? Böyle mi?
Ha.
Sallayacak mı? Ojeleri almam lazım o zaman.
Daş daş.
Ayağını kapat o zaman. Heh, şöyle.
Bebeğim de ayağımı istiyor.
Salla bir onu. Hadi.
Ama
Uyusun da büyüsün ninni.
Onu istemiyor.
Tamam, aldım. Ne istiyor peki?
Bebeğim bu istiyor.
O mu kucak istiyor?
Yok, ayak.
Ayak mı istiyor?
Ha.
Tamam, hadi bir salla. Aa, Hazal ayağında salladı. Çok güzel salladın Hazal.
Bu yattı, yastık da yer.
Arkanda yastık.
Bu da ki bile bir de büyük küçük dayak.
O Barbie yastığını ben yıkadım ama.
Bu büyük küçük dayak.
O küçüğünü ben yıkadığım için şu anda açıkta değil ki. O yok şimdi. Onu yarın getirsek olur mu? O şimdi Hayır, çöpe atmadım, yıkayacaktım.
Çöpe
O şey verdik ya biz bebeğe. Sen çikolatalı süt vermiştin ya. Kirlendi yastık. Ben de onu yıkamak için kaldırdım ama.
Ya ya ya.
Çamaşır makinesine.
Uşağın içine bak.
Ne yapayım?
Uşağın içine bak.
İçinde. Ben birazdan sana gösteririm, tamam mı?
Uşağın içine bakayım.
Telefonu kapattıktan sonra ama şimdi olmaz ki. Şimdi arkandaki Barbie'yi getir. Evet, bu Hazal'ın yastığı arkadaşlar.
Barbie'le pembe.
Evet, bu Barbie'li pembe Hazal'ın yastığı. Ayağını uzat. Ayağını uzat. Tamam, indir üstüne. Ha, tamam. Şimdi salla. Tamam, tut şunu da. Bunu da mı salla indireceksin? Tamam. Şöyle. Yan yana indir. Yan yana indir. Evet, çok güzel.
Ne yapacaksın şimdi?
Sallayacağım.
Sallayacaksın. Nasıl sallayacaksın?
Sallayacağım.
Hadi salla. Ninni uyusun da büyüsün ninni. Tıpış tıpış yürüsün ninni. Hadi sen de söyle.
Piçi piçi. Sana.
Ay evet, çok güzel söyledim biliyor musun? Uyusun da büyüsün ninni. Tıpış tıpış yürüsün ninni. Kobostancı danayı. Teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Aleykümselam. Hoş geldiniz arkadaşlar kanalımıza.
Aslında saç var yapacağız.
Bakayım. Aa, saç varmış Hazal'ın elinde. Hemen onu alalım. Aldım. Evet, Hazal şimdi bebeğini yatırmaya çalışıyor. Süt istemiyorlar mı? Tamam, ben aldım o zaman. Hadi. Kobostancı danayı.
Yattılar.
Teşekkür ederim.
Bu da
Hazal'ın ilk bebeği uyudu. İkinci bebekte sıra. İkinci bebeğin de uyudu mu?
Ha.
Aa, ikinci bebeği de uyumuş arkadaşlar. Gördünüz mü? Evet, şimdi ne yapacaksın? İkisi de uyudu mu?
Ha.
Aa, çok güzel o zaman.
Şey, sarılırlar. Bak.
İkisi sarılacak mı?
İkisi sarılırlar.
İkisi sarılıyorlar.
Ha.
Vay, çok güzel uyudular değil mi?
Bak.
Bakın, sarılarak uyudular. Bir abi bir kardeş mi?
Uyut ama yapmadılar. Uyu.
Görüşürüz. İyi günler. Ne oldu? Sana demedim ki, onlara dedim. Annem görüşürüz yazmış. Ben de ona dedim görüşürüz. Ben buradayım.
Kapatma.
Hayır annem, kapatmadık. Sadece o dedi görüşürüz. Ben de ona dedim.
Tamam.
Niye sen öyle yaptın?
Tamam. Hadi.
Sen kapatacağım mı sandın?
Ha. Sandım kapattım.
Yok annem, Hazal'ın oyuncakları da Hazal oyuncakların etrafında dönüp dönüp dolaşıyor. Sen nerede? Düşer o oradan. Ben indireyim mi sana? Bekle, ben indireyim sana. Hoş geldiniz. Aleykümselam.
Ne?
Dur dur, ben tutayım. Evet, şimdi şöyle oyuncakları indireceğiz. Bakalım Hazal bunun içinden ne alacak arkadaşlar. Şöyle indiriyoruz. Hazal al. Hazal indirdim.
Ben mi?
Neyi?
Oyuncakları.
Tamam, dök. Sen nasıl istiyorsan öyle yap. Evet, Hazal şimdi dökmek istedi, döktü. Şu kabloyu alalım hemen.
Gördüğünüz gibi Hazal yine kendi dediğini yaptı arkadaşlar. Döktü hepsini. Ne yapacaksın şimdi sen döktün? Yeni gelenler hoş geldiniz. Arkadaşlar kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Ne yapıyorsun şimdi? Hazal ne yapacaksın sen? Baksanıza neler getirmiş.
Bir şey yapalım mı?
Şimdi değil ama birazdan yapalım. Sen oyuncakları niye döktün? Oynayacak mısın oyuncaklarla?
Tü, tü,
Aa, Hazal beni dövüyor. Arkadaşlar yardım.
Şaka yaptım bu.
Aa,
Bu top için.
O top için mi? Hazal. Elini kaldır. Tak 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 tak. <laughs> Elini kaldırdın mı sen?
Şimdi ben.
Hadi şimdi sen yap.
Elini kaldır.
Kaldırdım.
Ta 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 ta.
Aa, bayıldım. Sen niye ayakta duramadın? Of, akıllı kızım benim. Bıdım bıdım. Sen şimdi ne yapacaksın? Şimdi sen ne yapacaksın Hazal?
Buldum. Bebeğim.
Aa, emzik buldu Hazal oyuncakların içinden. Bakın.
Bebeğimi hayır.
Bebesine yemek yapacakmış Hazal. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Yapacağım kendime.
Kendine mi yapacaksın? Evet, Hazal kendine yemek yapacakmış arkadaşlar. Nereye gidiyorsun? Ama o yukarıya çıkma. Yukarısı tehlikeli olur. Gel yanıma. Sen niye yukarıda yemek yapacaksın? Gelsene şuraya. Bakın şurada bir tane salıncak vardı. Hazal onu kırdı ama. Bakalım Hazal nasıl bir yemek yapacakmış bugün bizlere. Bana da yapar mısın yemek?
Tamam.
Nasıl bir şey yapacaksın peki?
Bu benim, bu da bebeğimin, bu da annenin. Kurdum şimdi.
Ay süper. Sen bir de altını mı açıyorsun?
He.
Vay.
Açtım kapattı da. Kapattım.
Kapağını da kapatmış. Gördünüz mü? Sen ne yemek yapıyorsun? Bu yemeğin adı ne?
Et.
Et.
Bebeğime de istiyor.
Bebin, sen et mi seviyorsun? Evet arkadaşlar, gerçekten Hazal öyle. Sadece et seviyor. Pişti mi? Ama etler hemen öyle pişmez ki. Senin niye bu kadar erken kısa sürdü? Bakar mısınız şuna? Bir türlü yapamıyorum ama ben bunu.
Abi yapıyor.
Hadi gelin beraber yapalım. Evet, Berat erken yapıyor. Yapabiliyorum da doğru dürüst olmuyor ya. Bakın gördünüz mü? Gitmiyor tam.
Tabak
Geldi ama dediğim yere gelmiyor.
Tapak. Tapak.
Kapak mı? Hadi kapakta olmuş gibi yap.
Anne nerede?
Hazal. Mavi ve turuncu. Az önce mavisi de şimdi turuncusu.
O benim.
Mavi olan da abinin.
Ben de.
Ona bak arkanda, sen onu benden aldın. Nereye attığını da hatırlamıyorsun değil mi? Evet, bu Berat'ın. Bu da Hazal'ın.
Efini kaldı.
Kaldırdım.
Yakala.
Yakalayacağım.
Yakala.
Aa, yakalayayım. Etimiz düştü. Düşen eti yiyecek miyiz biz şimdi? Ama düştü et.
Yakala.
Durun yakalayacağım. Aa, yine etimiz düştü.
<laughs> Bana da yok.
Ama yere düşen eti yiyecek miyiz biz şimdi?
Adını koy.
Koydum.
Yakala.
Hadi yakalayayım. Aa, yakaladım arkadaşlar, gördünüz mü? Elimde şu anda. Bu ne Hazal? Et mi?
Heh.
Bakın. Ama eti yedirmen lazım bebeklere. Soğur ki o et. Ay sen korktun mu? Hazal attı etini ve eti gitti. Aa, eti kayboldu. Et kayboldu arkadaşlar. Etimiz yok artık. Buldum. Bu etmiş. Biz eti bebeğe yedirmeye gidiyoruz değil mi? Bak. At geldi Hazal. Evet. Bunun adı neydi ya, unuttum.
Bitti.
Tik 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 diye geldi. Ne yapacağız şimdi biz?
Seviyor.
Seviyor musun sen onu? Ne yapacağız şimdi biz onu Hazal?
Bir sana yapıyor.
Kuyruğunu sallıyor.
Kuyruğunu sallıyor.
Evet. At kuyruğunu sallıyor değil mi? Yeni gelenler hoş geldiniz arkadaşlar.
Seviyorum.
Ay sen onu öptün mü?
Ben ister.
Ne istiyor?
Ben ister.
Seni mi istiyor?
Ha.
Ne dedi? Öyle mi dedi?
Ha.
Aa, siz de duydunuz mu arkadaşlar?
Ama ben anneyim.
Sen anne misin abla mısın? Abla ol.
Abla.
Evet, sen ablasın.
Adı ama dersin.
Hadi gelsin kucağına.
Derdi.
Geldi mi? Aa, çok güzel.
Vay. Ne diyeceksin şimdi? Hoş geldiniz.
Ben efime gideceğim.
Öyle mi dedi sana? Yine dedi, ben tam anlamadım.
Dı, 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 yaşa kat. Bak ne dedi.
Ne dedi?
Sen dedi ki al yaşık çocuklar bir de çocuğa yaşık bir de boy yaşık. Bak bir de at yaşık.
Aa, Aa, öyle dedi gerçekten. Aa, demek ki öyle. Ne dedi başka? Başka seninle konuştu mu?
Yok.
Vay be. Demek öyle dedi ha?
Gitti.
Hii, niye öyle bağırdın? Kulağımız patladı değil mi arkadaşlar?
At bağırdı at.
At mı bağırdı? At dedi ki öyle bağırma ama. Hazal o kırmızı şeyi getirsene. Sepetini, ojelerini koyalım içine.
Hangisine?
Sepetini getir, küçük kırmızı sepetini. Getir içine dizelim ojelerini. Dizelim mi? Hadi sen diz.
Yok ben içine oyuncak koyacağım.
Ama o çok küçük, niye oyuncak koyacaksın onun içine? Hoş geldiniz arkadaşlar. Bakın atını da yere bıraktı gitti arkadaşlar. Bakın atı şöyle bir şey. Şöyle. Yan tarafa bakıyor. Şöyle bize baksın o zaman.
Bir tane oyuncak.
Atı bu şekilde Hazal'ın.
Kaşık.
Diğer bebeği de burada.
Bir tane ababa.
Mickey Mouse da var Hazal'ın. Hazal'ın Mickey Mouse da böyle.
İçin ababa.
Bir tane at için hava nasıl oluyor Hazal? Bize dönsene.
Bir de kucağımda anne.
Kumandayı almayacaksın mı?
Bunu alayım.
Neleri alacaksın sen?
Bunu alayım. Bunu alayım alayım. Bunu da alayım zeki için.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Şimdi biz Hazal'ın günlük vlog tarzı çekiyoruz. Hazal oyuncaklarıyla oynuyor. Bakalım Hazal hangi oyuncaklarını getirecek, hangilerini getirmeyecek. Bakalım neler getirdi Hazal. Hazal hep beraber sepete bakalım mı?
Evet.
Hadi getir buraya. İndir.
Üç tane.
Tamam düştü.
Ah, bakalım burada neler varmış. Bakalım Hazal neler getirmiş neler. Şöyle mi tutalım? Tamam, senin dediğin gibi tutalım. Şimdi boşaltalım tek tek sepetimizi.
Ben önce.
Tamam sen. Aa, onun arabası var. Onun arabasını getir. Arabasına koyalım Hazal.
Da benim.
Hazal.
Bu senin, bu benim.
Güzellerini kendine alıyor arkadaşlar.
Senin.
Ama bu biraz şey olmadı mı?
Bu senin.
Niye böyle kötü bana geldi hep?
Bu benim. Bu senin.
Bakın arkadaşlar bana verdiği şeyleri.
Senin. Bu benim.
Bir tane bana verdi, iki tane benden aldı.
Bu senin.
E
Bu benim.
E
Bu benim. Bu senin.
Bu pet şişe kapağı ama.
<laughs>
Ben bunu ne yapacağım?
Bu bebeğin oyuncağı.
Bebeğin oyuncağı değil mi sen buraya getirdin bunu?
Ne onları ami yaptım. Bu bebeğin oyuncağı, bu da çatı.
E bana ne kaldı? Bunlar tek kaldı. Niye seninkiler burada bir sürü var?
O da Amine.
Onları da mı alacağım ben de?
O da Ami.
Ya ben?
Sana kalmadı ki. Sana da alacağım.
Aa.
Sana da.
Aa, ben ortada kaldım arkadaşlar, gördünüz mü?
Sana da alacağım arkadaşlar.
Tamam hadi git bana da. Bakın kendine hepsini aldı. Benim hiç yok şu anda. Bebeğe verdi, kendine aldı. Benim hiç yok şu anda. Elim boş kaldı.
Bebeğimi bunu alayım. Ayım.
Bunu da al, bunu da. Niye bana hiçbir şey vermedin? Bunu mu gördün sadece bana?
Sana da alacağım.
Ne alacaksın? Şu küçük bebekler var ya arkadaşlar, onun gibi.
Sana bir şey alacağım.
Aa, arabayı versene bana.